Anne, acaba herkesin içinde söylemesem mi babama?
Saçmalama. Bugünü bekliyorum ben. Geldi.
Hayırdır? Bak baştan söyleyeyim, misafir falan kaldıracak durumda değilim.
Yok yok. Biz bizeyiz. Geç otur. Zeliha, Can Bey'e haber ver. Yemeğe oturuyoruz.
Nasıl kovarsın sen o insanları? Sırf bana inadından kalktın o insanların hayatını cehenneme çevirdin be. Afiyet olsun. Nasıl? Rahat geçiyor mu boğazından? Ya o kadar insan yarın sofraya ne koyacağız diye düşünüyorlar biliyor musun sen? Nasıl, rahat mı? Rahat yiyor musun?
Hı? Ben sana sen kovmak zorunda kalmayacaksın dedim Can. Ben kovmayacağım demedim ki.
Yılbaşında Noel Baba mı getirecekti davada kaybettiğimiz parayı? Bir yerden kesinti yapmak zorundaydık.
Dolma yemek isteyen var mı abi?
Kesinti yapmak zorundaydınız tabii. Yönetici kadrosundan yapsaydınız kesintiyi yemedi değil mi?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Can bir sakin olur musun oğlum? Ya biriniz merak etmiyor musunuz bu yemeğe niye topladım sizi diye Allah aşkına?
Hadi bakalım. Ne yumurtlayacaksan yumurtla. Şirket işini hallettik. Şimdi sıra sende.
Ha, hallettik yani şirket işini. Hiçbir halt halledemedik baba. Sen sadece höt höt konuştun, biz de tamam dedik değil mi? Hayır baba, bu sefer değil. Nasıl çözülür bu iş biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Bitti. Ben ayrılıyorum şirketten. Şirketten istifa ediyorum.
Gerçekten mi?
Ne gerçeği, ne istifası. Ne saçmalıyorsun sen be?
Doğru duydum baba. Ben artık bu çok değerli aile şirketimizden ayrılıyorum.
Ayrılıyorsun. Ben bu şirketin başında olduğum sürece hiçbir yere gidemezsin. Kim geçecek sonra işin başına?
Ben de güne duruyorum baba ya. Yetti artık.
Seninle sonra konuşacağız.
Bırak istifa mı ediyor, ne yapıyorsa, ne halt yiyorsa yesin. Ben yaparım Can'ın işlerini. Ben onun yaptığı işin 1000 kat daha iyisini yaparım ya.
Begüm ne saçmalıyorsun sen?
Sağır mısın anne, duymuyor musun? Yetti artık beni bu ailede dışladığınız ya.
Biz mi istedik Begüm? Bana şu hayatta başardığın bir tek şey söylesene. Evlendin, onu bile eline yüzüne bulaştırdın.
Ben mi istedim? Sen beni zorla evlendirdin. Şimdi Cansu'ya yaptıklarının aynına vakti zamanında da bana yaptın. Sırf camiadan bir aile diye beni sen evlendirdin, hem de zorla.
Küstahlık yapma! Ayıla bayıla evlenen sendin. Şirketleri birleştiririz diye hayaller bile kurdun. Şimdi başaramayınca mı suçlu ben oldum?
Bir dakika lütfen, benim de söyleyecek bir şeyim var. Anne ben yarınki randevuya gelmiyorum. Çünkü benim zaten
Ne? Senin zaten ne?
arkadaşlarımla program yapmıştık. Kahvaltı için dışarıya çıkacaktık.
İptal et o zaman. Ya hepiniz bu geceyi mi buldunuz delirecek? Şu çocuğun haline bak, ne hale getirdiniz. Bakın.
Acıyorum anne sana. Sana gerçekten sadece acıyorum. Can hala senin yanında zannediyorsun ya.
Abla.
Sen ne saçmalıyorsun yine ya?
Güvendiğin dağlara lapa lapa kar yağdı diyorum. Can var ya, babamın Ela'yı nüfusuna geçirdiğini ilk o öğrendi.
Can?
Ay, anne.
Hala Can diyorsun. Can değil ben. Can bu bilgiyle babama şantaj yapmayı tercih ederken ben sana gerçekleri söyledim. Ben söyledim sana.
Hemen yetiştirdin anneni öyle mi? Hani sen benim yanımdaydın?
Bu ailede bir tek sen vardın benim yanımda. Bir tek sana güveniyordum. Biliyordum ve söylemedin öyle mi?
Anneciğim yalvarırım gelme üstüme. Ben gerçekten kaldıramıyorum.
Sen de düştün gözümden. Babandan, ablandan hiçbir farkın yokmuş. Yazıklar olsun sana.
Pardon, ben niye vakti zamanında düşmüştüm ki gözünden? Sen baştan yanlış ata oynamışsın.
Sen sus ispiyoncu. Demek bir hain beslemişim ben koynumda.
Sen hala nasıl konuşuyorsun? Hangi yüzle konuşuyorsun? Hangi yüzle alırsın o çocuğu sen nüfusuna?
Çünkü Ela benim kızım.
Adını anma şu çocuğun.
Yapmayın artık ne olur.
Asıl siz yapmayın. Tek bir kişi yok mu şimdi benim yanımda?
Kusura bakma ama ben annemin yanındayım baba.
Ben de bu konuyu kesinlikle kabul etmiyorum. Bir varis daha hayatta kabul edemem.
Nankörler!
Bağırıp durma çocuklara.
Yeter Allah aşkına yeter.
Bir kere bana güler yüz gösterseydin böyle olmazdık.
Ha onun için mi gittin başka kadınlara?
Ya hepimiz senin niye gittiğini çok iyi biliyoruz baba.
Cansu konuşma şimdi ya. Bugüne kadar aklın neredeydi?
Ya sen niye
Bir kere olsun ilgilendirdin sen bu Sen neler yaptın biliyor musun bu aile için?
Hepinize tek tek hesap soracağım. Göreceksiniz.
Sen
Her şeyin sebebi sensin.
Neyiniz varsa bana borçlusunuz.
haberin var mıydı? İlgilenseydin o zaman.
Düşman nankör adam.
Selim. Selim.
Can Bey. Can Bey. Can Bey. İyi misiniz?
Nefes alın. Hastane.
Bitti mi hanımefendi? Bir yemek yedirmediniz adama.
Aç mı kaldın?
Kursağımda bıraktınız her şeyi.
Ben sana bir şeyler ısıtayım. Otursana.
Senin de hoşuna gidiyor bu hırgür değil mi? Ne yaparsan yap, uzaklaşamıyorsun benden.
Evet, aynen. Bırakayım diyorum. Vazgeçeyim diyorum. Başaramıyorum.
Evet, çünkü biz birbirimizi anlıyoruz. Senin şu gözlerindeki hırs var ya, yüksek sosyetenin en tepesinde olmak isteyen hani. Ama Koran soyadı olmadan bunu başaramazsın biliyorsun değil mi?
Bak bu da doğru.
İtiraf et. Sen beni hala seviyorsun.
Diyorsun.
Hı hı. Kalbin hala sıcak bana karşı. Hem öyle olmasa niye? Ulan yemek yanıyor.
Evet, yemek yanıyor.
Evi de mi yakacağım başımıza?
Benim kalbim çok sıcak sana karşı. Ama işte böyle. Her şeyi yakıp yıkacak, kül edecek kadar. Tadına bakmak ister misin? Afiyet olsun.